Şimdi üç Temmuz'u burada konuşmak gözlerimi yaşarttı. Sanırsınız ki bu Fenerbahçe'nin başkanlık seçimi değil, üç Temmuz sempozyumu. Ne güzel, herkes hatırlamış. Vallahi hatırlamış, çok güzel. Ama şunu hatırlatmak lazım. Sayın Saran'a bu eleştirileri yapanlara şunu soralım o zaman. Geçen sene Sayın Saran'ı niye yönetim kurulu listesine almak istediniz Sayın Ali Koç? Bunu söylemek zorundayız. Bazı şeyleri yerine doğru koyacağız. Eğer üç Temmuz'da hesaplaşmak istiyorsanız içeride, dışarıda, yanınızda, yörenizde herkesi ihraç edeceksiniz o zaman. Yok öyle. Gelelim kongrenin gündemine. Bakın arkadaşlar, şu an kongrenin gündeminde iki tane farklı dönemin ibrası var. on sekiz ay boyunca Fenerbahçe'de mali kongre toplanmadı. Haberiniz var mı? Fenerbahçe'de on sekiz ay boyunca on iki yönetici ibrasını almadan görev yaptı. Bununla ilgili Ocak ayında dilekçe verdik. Sayın Yüksek Divan Kurulu Başkanı burada. Soruyorum. Bizim tüzüğün otuz dörde dördüncü maddesi ibrasını alamayan yönetim görev yapamaz demiyor mu? E niye oluyor bunlar? Hani bizde tüzük esastı? Niye toplamadık kongreyi? otuz bir Mayıs iki bin yirmi dörtte açıkladığınız bilanço on iki milyar. Bugün borç yirmi bir buçuk milyar. Yaz dönemi hariç. E peki yetki aldınız mı? Yok. Spor Bakanlığı yasası ne diyor? yüzde elliden fazla borçlanamazsınız diyor. E şimdi o zaman biz neyi konuşacağız burada? Hani Fenerbahçe'de tüzük esastı? Hani kurullar kurumlar esastı?